Sayın Başkanım, hocam e, ve değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Hüsam Mehmet Özenler, Muğla Milaslıyım. E, sektör beni Hüsam diyebilir. Dedemin ismidir. Muğla'da da deden toruna geçer isim. E, baskı merdanelerini anlatacağız. İnteraktif bir sunum olsun istiyorum. Aklınıza takılan ne olursa olsun durdurun, lütfen sorun. Tamam mıyız? Başlıyoruz. Baskı merdaneleri. Baskı merdaneleri ilk olarak e, bu rulo boya fırçasına benzeyen bir aparat olarak ortaya çıkmış. Üzerine hayvan derisi sarılmış. Taşa mürekkep sürmek suretiyle baskı gerçekleştirilerek bizim atamız diye biz kabul ediyoruz baskı merdanelerinde. Tabi burada üretimin zor olması, daha büyük alanlara baskı yapma ihtiyacı, daha büyük merdanelere ihtiyaç duymuş. Daha büyük millere hayvan derileri sarılarak baskı merdaneleri oluşturulmuş. Hatta bizim patronumuz şöyle der, bu arada heyecanlandım neden bilmiyorum ama e, dünyanın ilk baskı makinesi K B A'ya e, ilham olmuştur der. Bizim sekiz kuşak önceki patronumuzun yapmış olduğu bu aparat. Biz merdane üretiminde kullanılan malzemeleri üçe ayırıyoruz. Kauçuk, silikon ve poliüretan. Hepimiz biliyoruz bu malzemeleri aslında. Ee, biz baskı, offset baskıda daha çok kauçuğu tercih ediyoruz. Burada malzemeler E P D M, U V uygulama için, M B R konvansiyonel uygulama için. Silikon e, ısıya oldukça dirençli, mekanik, mekanik performansı iyi fakat kimyasal direnci iyi olmayan malzeme. Poliüretan hem mekanik e, hem de kimyasal direnci çok iyi fakat ısı ve nemden çok çabuk etkilenen malzeme. Kauçuk, merdane miline uygulanması, taşlanması, ısı ve nemden etkilenmemesi, makineden gelen titreşimleri absorbe etmesinden dolayı mürekkep ve su transferinin de laboratuvarik ortamda mükemmel başarıya ulaştırdığı için biz kauçuğu tercih ediyoruz. Şimdi e, poliüretan malzeme, evet, kimyasal ve mekanik direnci çok iyi dedik. Dolayısıyla niye poliüretandan üretmiyoruz? Şimdi poliüretandan üretilen e, yaklaşık yedi yıl önce bir makine firması poliüretan merdane firmasıyla anlaştı. E, firma ismi verebiliyor muyuz bu arada? E, Koenig Bauer bir e, poliüretan merdane üreterek O E M merdanesini üretti. Sonrasında bazı problemler yaşadı. Niye? Poliüretan bir dolgu. Daha e, smooth, daha böyle pürüzsüz bir yüzey var. İşte yıkama problemleri çıktı, mürekkep sisi arttı. Dolayısıyla tekrar kauçuğa döndü. Ve biz poliüretanda asıl bizi ilgilendiren kısım hidroliz tepkimesi, bilimsel adı, e, merdane tepkimeye girdi. Nedir bu hidroliz tepkimesi?
Poliüretanın havadaki nemden, hazne suyundaki nemlendirme sistemindeki e, ısı ve nemden etkilenerek yumuşamaya başlıyor. Yumuşadıktan sonra da sertliği değişiyor yani. E, reçine gibi dökülmeye başlıyor. Bu bizim için çok sakıncalı bir durum. Neden? Çünkü bu önce sertlik e, değişiyor, yani merdane yumuşuyor. Daha sonra bu çok kısa sürede reçine gibi akmaya başlıyor. Burada gördüğünüz gibi merdane poliüretanda e, hidroliz tepkimesine uğramış. Bastığımız zaman merdane yine içine giriyor. Tabii bunun kötü sonuçları var. Makinemizi kirletebiliyor. Avrupa'da bir matbaada üç ayda zor temizlediler merdaneden, e, poliüretandan makinenin temizliğini. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Eğer poliüretan merdane kullanacaksak haftalık hatta üç günlük periyotlarla biz merdane e, sertlik ölçümü yapmamız lazım. Şimdi merdane üretiminde biz e, neye göre kauçuk üretiyoruz? Birincisi mürekkebe göre. Eğer konvansiyonel uygulamaysa M B R kauçuk. E, kombi uygulamaysa yine M B R kauçuk, sadece U V bileşenlere karşı direnci arttırılmış e, güçlü bileşenler içine koyuyoruz. U V'de ise E P D M. Tabii bir de şimdi son zamanlarda trend olan alkol ve alkolsüz baskı. Alkollü baskıda eğer ki bizim alkol oranımız, kullanacağımız alkol oranı yüzde beşten büyükse hidrofobik, yani suyu sevmeyen kauçuk. E, alkol oranımız yüzde beşten küçükse hidrofilik, yani suyu seven kauçuk. Neden? Çünkü suyu daha iyi transfer etsin diye, yüzeyinde suyu daha iyi taşısın diye bu şekilde biz kauçuklarda e, malzeme seçimine dikkat ediyoruz. Burada merdane kauçuğunu oluşturan bileşenler var. Polimerler, vulkanize ajanları, plastik yumuşatıcılar, e, dolgular ve proses katkıları. Bunlar olmazsa biz çok kaliteli bir baskı sonucu elde edemeyiz. Bunlar değişen oranlarda e, malzeme hamurumuzun içine koyuluyor. Eğer ki konvansiyonel baskı yapacaksak buradan E P D M'i çıkartıyoruz. Eğer e, U V uygulama yapacaksak da M B R'ı çıkartıyoruz. Bu arada e, kombi baskıda da bizim kauçuğumuz M B R. Sadece içerisine U V kimyasallara maruz kalacağı için güçlendirilmiş U V kimyasala karşı daha güçlü ajanlar kullanarak biz e, kombi kauçuğumuzu oluşturuyoruz. Bu bahsetmiş olduğum malzemeler çok hassas terazilerde tartılarak burada bamberi dediğimiz bir karıştırıcı var. Çok güçlü bir karıştırıcı, e, pahalı bir karıştırıcı. Bu kazanın içinde bu ürünler, e, bu malzemeler karışıyor. Sonra yumuşatıcı tankına geçiyor. Yumuşatıcı tankından karıştırma değirmenine, sonra kağıt üretimi gibi kalenderlemeye alınıyor. Burada maksimum bir buçuk milimetre kalınlık olacak şekilde e, kalenderlenip Sarılıp depolanarak e, bizim için en azından e, fabrika olan ülkelere buradan ham madde tedariği yapılıyor. Şimdi merdane üretimi iki şekilde gerçekleşiyor. Birincisi klasik sarma yöntemi, ikincisi ekstrüzyon yöntemi. Klasik sarma yöntemi de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Bunlar rulo sarma yöntemi ve şerit sarma yöntemi. Var mı şimdiye kadar bu arada sormak istediğiniz bir şey? Tamam. Ee, rulo sarma yöntemi. Doğru olan sarma yöntemi aslında rulo sarma yöntemi. Neden? Çünkü biz e, merkez fabrikamızdan rulo halde kauçuğu aldıktan sonra milin üzerine o baskı ebadı kadar, o mil uzunluğu kadar kauçuğu sarıyoruz, kaplıyoruz. Belli bir çapa ulaşınca, istediğimiz çapa ulaşınca kesiliyor ve vulkanize edilmek üzere fırına gönderiliyor. Doğru sarma yöntemi bu. Peki bu şerit, şerit sarma yöntemi ne? Şimdi bu sarma esnasındayken kenarlardan fireler çıkıyor. Bu fireleri kesiyoruz. Biz merkez fabrikamıza gönderiyoruz. Aslında bu bir fire. Kullanılmaması lazım. Ama ne yapılıyor sektörde? Fire vermemek için tekrar kaplama yapılıyor. Bu kaplama yapıldıktan sonra da biz baskı kalıbında görebiliyoruz zaten. Böyle spiral spiral izler görebiliyoruz. Bilin ki bu şerit sarma yöntemiyle yapılmış ve önerilmeyen bir uygulama tekniği. Ee, en iyisi aslında ekstrüzyon. Nedir ekstrüzyon? Ee, bu üretimi eli bırakın göz bile görmüyor. Sabit ısı ile beraber e, kauçuk kontrolü besleme ünitesinden merdane kauçuğu depolanıyor. E, depolandıktan sonra burada mil üzerine vakumlanıyor. Vakumlandıktan sonra da vulkanize rayına gidiyor. Burada önemli olan bir merdaneden en az yetmiş tane yapmanız. Niye? Çünkü maliyet var. Türkiye'de ben ekstrüzyon yöntemiyle merdane üretiyorum diyorlarsa bilin ki yalan söylüyorlar. Neden yalan söylüyorlar? Şöyle ki bir merdaneden yetmiş tane olacak dedik. Ee, bir ünitede ortalama on iki tane merdane var. yetmiş tane üretecek. sekiz yüz kırk tane merdane. En aza indirgeyelim beş ünite yaklaşık dört bin beş bin tane merdane demek. dört bin beş bin merdaneyi aynı makine için kimse Türkiye'de stoğuna almaz. Dolayısıyla bizim de yapmış olduğumuz sarma yöntemi Böttcher Türkiye olarak ama ekstrüzyon yöntemi Almanya merkezimizde yapılıyor. Şimdi biz merdaneyi nasıl üretiyoruz? Daha doğrusu merdane nasıl üretilir? Müşteriden gelen miller demire kadar hassas zımparayla soyulur. Ee, e, niye hassas zımparayla sorulur, soyulur? Eğer ki taşlama makinesinde biz kauçuk merdaneyi soyarsak taş merdane miline zarar verir. Alaşımından alır, ağırlığından kaybettirebilir. O yüzden çok hassas bir zımpara makinesiyle merdane kauçuktan arındırılır, mile kadar soyulur. Sonra soyulan miller bir hazne içerisine konur.
Burada yağdan, kirden, pastan arındırılır. arındırılır. Ee, burada yaklaşık altı saat kalıyor. Sonra kurumaya alınır. Ee, bu temizleme ajanının kuruması için. altı saat boyunca özel kurutucu altında kurutulur. Sonra da biz kurutucudan aldığımız mile rulman yerlerine, milin ağırlığına, punta yerlerini kontrol ederek eğer ki tamir gerektiriyorsa tamir, yeni mil gerektiriliyorsa müşteriye bilgi verilerek yeni mil temini ederek biz kaplama işlemine başlıyoruz. Önce mil üzerine spreyle yapıştırıcısı e, mukavemetini arttırmak için özel bir yapıştırıcı sprey uyguluyoruz. Sonra mil üzerine fırça yardımıyla manuel bir şekilde e, yapıştırıcı sürüyoruz. Sürülen yapıştırıcı çıplak mil halindeyken minimum üç saat olmak üzere kurutucu altında bekliyor. Sonrasında istenen çap elde edilene kadar kauçuğu kaplıyoruz. Normal rulo sarma yöntemiyle. Kauçuk kaplandıktan sonra e, burada vulkanize işlemi başlıyor. Nedir vulkanize işlemi? İşte e, millerimizi, merdanelerimizi biz fırına veriyoruz. Fırının, fırında ısıyla pişmesine vulkanize diyoruz biz. Aynı ekmek gibi düşünün yani. Hamur hazırlanıyor, şekil veriliyor, sonra da fırına giriyor. Ondan sonra da ekmek haline geliyor. Yani merdane haline geliyor. Sonra uygulamaya göre tabii e, değişen zamanlarda belli bir süre fırında kalıyor, belli bir ısıda, sabit bir ısıda. Bir de şu gerçek var. Şimdi Türkiye'de bildiğim kadarıyla e, doğalgaz fırın kullanan çok az firma var. Hatta yok. Öyle mi? Nuri Bey bilmiyorum. E, dolayısıyla buradaki standart ısı çok önemli. Biz ne yapıyoruz? Fırınımız doğalgazla çalışıyor. Hep aynı barda, hep aynı ısıyla kauçuk pişiriliyor. Bu uygulamaya göre de değişiyor fırında kalma süresi. Eğer ki konvansiyonelse bir gün, U V ise iki gün, kombi ise bir buçuk gün gibi fırında kalıp biz dinlendirmek üzere fırından çıkartıyoruz. Vulkanize işlemi devam ediyor. Yani daha sıcak ekmeğimiz. Ne yapıyoruz? Soğutuyoruz. Kendi kendine soğumasını bekliyoruz. Eğer ki biz fırından çıkar çıkmaz taşlamaya alırsak merdanemizden istediğimiz çapta taşlamaya aldığımızda oradaki vulkanize işlemi devam ettiği için belki çaptan düşmeler olabilir. Sağlıklı sonuç almak için merdanenin dışarıda kendi kendine soğumasını bekliyoruz. Kendi kendine soğuduktan sonra da lazerli, daha önceden merdane kodları tanımlanmış makinemize alıyoruz. Kalıba değen su merdanesi C D yüz iki, merdane kodu doksan on yedi on iki. Merdanemizin kodunu bilgisayarla C N C lazerli tezgahımıza giriyoruz. O bize son haliyle yüzey pürüzlülüğüne kadar merdanemizi çıkartıp teslim ediyor.
En sonda merdanemizin yüzey pürüzlülüğünü, e, eğer ki flexo'da kullanılacaksa on metre, çünkü esalı ve esasız sistemler var. Burada statik ve antistatik çok önemli. Yangın çıkma ihtimali yüksek. Dolayısıyla merdanemizin statiğini de ölçerek paketlenmek üzere müşterilerimize gönderiyoruz. Allah bereket versin, cebimize paramızı koyuyoruz. Bu en güzel tarafı. Şimdi baskı merdanelerinde baskı merdanelerin görevleri neler? Birincisi, baskının gerçekleşmesinde Mehmet Hocam'ın dediği gibi en önemli yedek parça. Tüm baskı uygulamalarındaki bu önemli görevlerini sürdürüyorlar. Gelişen teknolojiyle dayanıklılıkları ve verimlilikleri maksimum seviyeye taşındı. Değişik sertliklerde ve çaplarda ve genişliklerde merdanelerimizi biz pazara sunuyoruz. Dedik ki baskı makinesinde mürekkep ve su dengesini optimum düzeyde e, kalıba aktaran, kalıptan blankete, blanketten de baskı altına aktarmaya yarayan makinenin en önemli yedek parçası dedik merdanelerimiz. Şimdi baskı makinesinde kullanılan merdaneleri biz iki gruba ayırıyoruz. Birincisi mürekkep grubu merdaneleri, ikincisi de su grubu merdaneleri. Mürekkep grubu merdaneleri de kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Kalıba değen mürekkep merdaneleri, transfer merdaneleri, kılavuz merdaneleri. Su grubu merdaneleri de kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Kalıba değen su merdaneleri, dozaj merdanesi, piyasada e, Heidelberg hazne merdanesi diyor ama geri kalan bütün firmalar dozaj merdanesi diyor bu işe. E, şelale merdane, matik merdane, dalgıç merdane diye de adları var e, sektörel olarak. İşte burada merdanelerin ünitede dizilimi. Bu görmüş olduğunuz on numara kalıba değen su merdanesi. on bir numara dozaj merdanesi, suyu vargel merdaneye iletir. Vargelden kalıba değen su merdanesine, kalıba değen su merdanesinden de e, kalıp silindirine biz suyumuzu iletiyoruz. Bu bir, iki, üç, dört konumdaki merdane ise bunlar e, kalıba değen mürekkep merdaneleri. beş, altı, yedi ve sekiz bunlar transfer merdaneleri. E, makineye göre değişiyor adetleri transfer merdanelerinin ama bunların şu grup hep aynı, altı adet. Buradaki merdaneler değişiyor. Bu da aynı kılavuz merdanesi. Şimdi merdanelerin belli fonksiyonları var. Nedir bunlar? Tolerans fonksiyonu. Şimdi merdanemiz e, çalışırken makinede bazı titreşimlere maruz kalabiliyor. Çökme, eğilme, baskı altı materyalinin katlanarak gelmesi. Burada bir merdanemizin bir şekil hafızasının olmasını istiyoruz. Geldiği zaman, forseyi yediği zaman hemen eski haline almasını istiyoruz. E, emme fonksiyonu, şokları, salınımları ve titreşimleri emme kabiliyeti. Transfer ve uygulama fonksiyonu, mürekkep ve nemlendirme sıvısından gelen e, malzememizi optimum şekilde baskı altı materyaline aktarmasını istiyoruz. Dayanıklılık fonksiyonu, şu an sektör çok değişken ve ticari olarak e, her yıl neredeyse mürekkebin içeriği değişiyor. Kimyasalların içeriği değişiyor. Buna uygun kauçuk olduğu için e, Bu kimyasallara karşı direncinin de arttırılması lazım. Dayanıklılık fonksiyonu da burada devreye giriyor. Merdanenin görevleri dediğimizde mürekkep ve su miktarının belirlenmesi, dozajlanması. Eğer biz işte en başta bahsettiğim hidrofobik, hidrofilik özellikteki kauçuk, eğer biz istediğimiz kadar su transfer edemezsek problem yaşarız. İstediğimiz kadar mürekkep elde edemez, e, transfer edemezsek ton farklılıkları ortaya çıkar. Burada arayacağımız birinci neden aslında merdane. Tiksotropik mürekkebin ezilmesi, homojen şekilde dağıtılması, transfer edilmesi. Nedir bu tiksotropik mürekkebin ezilmesi? Biz mürekkebimizi e, rafta bekletiyoruz nihayetinde. Her zaman açıkta değil. Dolayısıyla tiksotropik mürekkep beklediği yerde belli bir yoğunlukta katılaşıyor. Biz onu makinemize aldığımızda, kılavuz merdanesine uyguladığımızda o hala viskozitesi yüksek. Onun düşmesi lazım. Viskozu o e, düşürmemiz lazım. Burada transfer merdaneleri bu görevi görüyor aslında. Baskı kalıbında mürekkep ve su filmi oluşturulması dedik. Nemlendirme suyunun dozajlanması, kalıba doğru aktarılması dedik ve kalıbın temiz kalması için merdanenin görevleri arasında yer alıyor. Fiziksel özellikleri, bu bir merdanenin tam ortadan ikiye ayrılmış bir kesiti. Şu taralı alan kauçuk, teknik resim dersinde gördüğümüz. Bu milin içi, eğer ki vargel yapacaksa tabii daha da e, özellikler gelişiyor. Bunu makine konstrüksiyon tasarım aşamasındayken makineyi tasarlayan mühendis merdane milini tasarlıyor. Ve bize veriyor. Bu şekilde bir kauçuk geliştirin diyor. Biz ortaya makinenin O E M merdanesi olarak üretiyoruz. Şimdi merdanenin fiziksel özelliklerinden bir tanesi sertlik. Ee, şimdi piyasada ya U V uygulama yapacağım ben. E, sert olsun. Tabii ki sertlik önemli. Ama burada asıl önemli olan bizim hamurumuzun içindeki bileşenler. Yani biz e, standart kalıba değen bir mürekkep merdanesi yaklaşık yirmi beş şor. Bunun yüzde kırk yedisi plastik yumuşatıcı. Yani yağ aslında. O sertliği veren yağlar. Sertlik önemli ama ham madde kadar önemli değil. Elastikiyet, visko, e, viskoelastike. Bunu şöyle düşünün. Sakız çiğniyoruz hepimiz. Sakızı ağzımızdan çıkardığımız zaman uzatabiliyoruz. Uzuyor. Sonrasında e, biz o sakızı eski haline getiremiyoruz. Viskoelastike işte burada devreye giriyor. Merdanemizin almış olduğu darbelerle hemen eski haline alması lazım. Yani paralastiğini biz çekiyoruz, sonra eski haline alıyor. Visko, viskoelastike burada aslında devreye giriyor.
Yüzey, merdanemizin belli bir yüzey pürüzlülüğü olması lazım. Neden? Çünkü e, suyu transfer edecek, müre- mürekkebi transfer edecek. Eğer ki merdanemiz bizim çok pürüzlüyse yüzeyi, baskıda biz merdanemizin imajda merdane e, gözeneklerini baskıda görebiliriz. Çok fazla mürekkep ve su transfer ettiği için bu sefer ortamda bir sis, mürekkep sisi ve su sisi ortaya çıkar. Optimum şekilde yüzey pürüzlülüğü olması lazım. Peki yüzey pürüzlülüğü hiç yoksa, şimdi kauçuk dolgu değil, nihayetinde süngerimsi bir yapısı var. Poliüretansa, silikonsa dolgu malzeme. Yüz, içerisine hiçbir şekilde kimyasal nüfuz etmiyor. Ne yapıyor? Daha pürüzsüz bir yüzey elde ediyoruz. Ama bu sefer de ne oluyor? Merdane temizliği sırasında problemler yaşayabiliyoruz. Kalıba yetersiz mürekkep ve su transferi yaşayabiliyoruz. Ee, çok çabuk parladığı için de merdane baskıda bizim ton yapma, işte e, mürekkep transferinde zorlanma, çok aşırı su suların yüksek çalışması gibi problemler bizim yüzeyin pürüzlülüğünde ortaya çıkacak problemler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi baskı merdanelerinin gereksinimleri. Şimdi her bir malzemenin bir gereksinimi var. Kağıt, işte baskı altı materyali olarak ne basacağız? Çikolata basacağız. Çikolata kağıdının belli bir özelliği var. İşte mürekkep ne basacağız? U V basacağız. İşte hemen kuruması lazım. İşte emilme yoluyla mı kuruyacak, oksidasyonla mı kuruyacak? Orada U V kurutucular, I R kurutucular devreye girecek. Bir tür, yani offset baskıda bir sürü gereksinim var. Merdanemizin de belli gereksinimleri var arkadaşlar. Çünkü eğer ki fiziksel gereksinim ve kimyasal gereksinimlerini karşılamayan bir merdane bize maliyet olarak karşımıza çıkacaktır. Ben aldım merdaneyi, diyor kaç para? Afaki konuşuyorum. İşte yüz bin euro. Ya ben yirmi bin euroya yaptırıyorum. Yaptırıyorsun ama bu gereksinimleri içerisinde var mı merdanenin? Sertliği standart mı? Mekanik stabilitesi var mı? Elastikiyeti, işte e, aşırı ısınıyor mu, ısınmıyor mu? Bu tarz gereksinimleri mevcut mu değil mi? Bunları kontrol ediyoruz. Kimyasal gereksinimleri, işte baskı sürecine dayanıklılığı var mı? Ne kadar mürekkebe karşı e, ne kadar dayanıklı? Solvente karşı ne kadar dayanıklı? Yaşlanma çatlağı oluyor mu? Ozon çatlağı oluyor mu? Bunlar olmazsa e, biz merdaneden maksimum verimi alamıyoruz. Merdane temas hattı. Şimdi merdane temas hattı dediğimiz bu bizim kalıp kazanımız. Merdanemizi biz e, bir ayar yapıyoruz. İşte sağdan soldan ayarlarla kalıba yaklaştırıyoruz ya da kalıptan uzaklaştırıyoruz. Kalıp silindirinden daha doğrusu uzaklaştırıyoruz ya da yakınlaştırıyoruz. Eğer ki merdanemizi kalıp silindirine çok yakınlaştırırsak merdane lipid yani temas hattı çok fazla olacağı için e, merdanemiz kısa sürede deformasyona uğrar. Üzerinden kauçukta dökülmeler gerçekleşir.
Ve enerji sarfiyatı da artar. Niye? Çünkü bir yerde dinamik yük fazlaysa makineyi çalıştıran şaft daha da zorlanacak. Ayrıca elektrik yükü binecek ve enerji maliyetimizi de arttıracaktır. Ee, peki merdanemizi silindirden çok uzakta yaparsak bu sefer de mürekkep ve su transferinde e, problemler yaşayacağız. Gerçek bir merdane ayarı kalıba değen merdaneler için maksimum dört milimetre artı merdane çapının yüzde dördü, minimumda dört milimetre olacak. Transfer merdaneleri günümüz makinelerinde e, otomatik olarak hemen giriyor ve hiçbir ayar yapmaya gerek kalmıyor. Ama eski makineler için de transfer merdanelerinin maksimum iz kalınlığı üç milimetre artı merdane çapının yüzde üçü kadar, minimumda üç milimetre şekilde birbirine temas etmesi gerekiyor. Bu şekilde merdane ayarı yaparsak maksimum merdane performansı elde ederiz. Tabii şimdi her şeyin bir bakımı var. Makinemize bakım yapıyoruz, yağ koyuyoruz, aracımıza bakım yapıyoruz, kendimize bakım yapıyoruz. Merdanenin de bir bakımı var tabii. Zamanla baskı altı materyalinden gelen e, toz, yani kağıt karton basıyorsak toz, mürekkepten gelen aşırı pigment ve yağlanma merdane yüzeyinde bir tabaka oluşturuyor. Hazne suyu katkısından gelen ya da nemlendirme solüsyonundan gelen kireç de merdanenin yüzeyini kaplıyor ve merdanemizi bizim parlatıyor. Bakın bu olması gereken yüzey az önce bahsetmiş olduğum e, parlamış yüzey. Peki ne yapmamız lazım? Bizim sürekli merdanemizin temiz kalması lazım. Biz temiz kalması için ne yapıyoruz? Günlük bakım yapıyoruz. Solvent ve suyla. Yetiyor mu? Aslında yetmiyor. Çünkü solvent ve su sadece mürekkebi çözüyor. Kireci çözemiyor. Dolayısıyla bizim kireci çözmezsek merdane yüzeyinde kalır. Bu çok kısa sürede gerçekleşebilir. Bir ay gibi bir sürede. Ve merdanemizin bu alan kireç merdanemizi çatlatmaya başlar. Dolayısıyla o merdaneyi, vermiş olduğunuz yüz bin eurolardaki merdaneyi çöpe atarsınız. Dolayısıyla merdane bakımı şart. Şimdi bu bizim merdane yüzeyimiz diyelim. Kağıt tozu, mürekkepten gelen pigment ve yağlanma merdane yüzeyine tutunur. Kireç daha ağır bir metal olduğu için daha derindedir. Önce bizim merdane yüzeyini temizlememiz lazım. Yani baskı altı materyalinden gelen tozu, mürekkepten gelen aşırı pigment ve yağlanmayı temizlememiz lazım ki derine inelim, sonra kireci temizleyelim. Ee, piyasada tabii çeşitli temizleme malzemeleri var. Burada önce bahsettiğim gibi kireci en sona bırakıyoruz. Önce merdanenin yüzeyinin temizlenmesi lazım ve temiz bir yüzey elde edelim.